Sevgili çocuklar, varlıkların adı konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Aşağıdaki varlık adlarını görselleriyle eşleştirelim demişiz. Burada bize varlıkların adı verilmiş, yanında da görseller verilmiş. Bu adları görseliyle eşleştireceğiz. Hemen başlayalım. Otobüs. Otobüs hangi görseldeki varlığın adıdır? Bakın burada verilmiş. Eşleştiriyorum. İkincisi tencere. Tencere hangi görseldeki varlığın adıdır? Tabii ki buradaki tencereyi buradaki görselimle eşleştirdim. Ve gözlük. Gözlük hangi varlığın adı? Buradaki varlığımın adı. Gözlükle de görseline eşleştirdim. Yan tarafa geçiyorum. Çaydanlık verilmiş. Hangi görseldeki varlığın adı çaydanlıktır? Bakın burada eşleştiriyorum. İkinci kelimemiz kelebek. Kelebek hangi görseldeki varlığın adı? Tabii ki buradaki eşleştiriyorum. Ve son olarak bezelye. Burada zaten bir tane görselim kaldı. Bu görseldeki varlığın adı da bezelye olduğu için eşleştirdim. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.